Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kitabımızın son bölümünü, son chapter'ını, chapter 8'i okumaya başlıyorum. A Perfect Murder, mükemmel bir cinayet şeklinde anlamlandırıyorum. Buradan devam ediyorum. Suddenly, aniden, I heard footsteps. Yani ayak sesleri duydum. I hid myself in the shadows against the wall. Hemen kendimi duvarın gölgesine doğru sakladım. I saw the shape of a man at the end of the corridor. Hemen yani koridorun sonunda bir adamın yani gölgesini gördüm. Yani shape aslında şekil anlamında da yani bir adamın yani gölgesini gördüm diyelim arkadaşlar. He started to come towards me. Bana doğru gelmeye başladı. At Stella Wilson's door. Stella Wilson'ın kapısının önünden geçerken he stopped. Durdu. And knocked quietly. Ve sessiz bir şekilde kapıyı çaldı. She didn't answer. Yani Stella Wilson cevap vermedi. So bu nedenle he knocked. He knocked again. Tekrar çaldı. Louder. Yüksek sesle. He began to walk away. Sonrasında yani uzaklaşmaya başladı. Yani demek ki kapı açılmadı, uzaklaşmaya başladı oradan. Then he came back. Sonra tekrar geri geldi. Stella, he called. Stella diye bağırdı. In a low voice, sessiz bir sesle, yani fısıldayarak şekilde, yani alçak bir sesle. It's me, Edward. Benim Edward. I must speak to you. Seninle konuşmam gerek. You can't refuse me. Beni reddedemezsin. Not now. Şu an değil. Yani beni şu an reddedemezsin diye söylüyor. He tried to open the door. Kapıyı açmaya çalıştı. But it was locked. Fakat kapı kilitliydi. At last, en sonunda he stopped. Yani durdu. Demek ki kapıyı açmaktan durdu. Yani açmadı. And went away down the corridor. Ve koridorun sonuna doğru yürüdü. Yani uzaklaştı oradan. Yani koridorun diğer ucuna doğru uzaklaştı. I opened Charlotte's door. Ben orada Charlotte'nin kapısını açtım. Açtım. Evet. Şöyle. Charlotte, quick. Hey Charlotte. Çabuk. Get out of bed. Yatağından çık. Yani uyan anlamında. Lock your door. Kapını kilitle. And don't open it again to anyone tonight. Ve bu gece hiç kimseye kapını açma. Yani kapını hiç kimseye açma bu gece. Not to anyone. Hiç kimseye. I hurried back to my room. Hemen odama gitmek için acele ettim. And locked my own door too. Ben de kendi kapımı kilitledim. I was still shaking. Halen titriyordum. It was him. Evet, bu oydu. He had done it. O yapmıştı. Yes, evet. Mr. Blackmore had murdered his wife. Bay Blackmore karısını öldürmüştü. And yet, ve bununla birlikte, it was impossible. Ve bu imkansızdı aynı zamanda. He had been away in Wales. Kendisi uzakta Wales'teydi. So he couldn't have.
Done it. Yani o bunu yapamazdı. Or could he, ya da yapabilir miydi? I got into bed. Hemen yatağa geçtim. And lie down, uzandım. Perhaps she had put the poison into something before he went away. Belki de kendisi uzaklaşmadan önce yani zehri bir şeylerin içerisine katmıştı. There was something. Yani bir şey vardı. Something I had forgotten about. Yani unuttuğum bir şey vardı. What was it? Bu neydi acaba? I closed my eyes. Gözlerimi kapattım. But I couldn't go to sleep. Fakat uyuyamadım. My head was full of pictures. Kafam resimlerle doluydu. Pictures and voices. Resimler ve seslerle doluydu. I saw Mr. Blackmore's face. Bay Blackmore'un yüzü aklıma geldi. And he said, ve dedi ki, I am all alone. Ben tümüyle yalnızım. Stella. You can't refuse me now. Beni şu an reddedemezsin diye. Yani bu ses bu hemşirenin aklına gelmekteydi arkadaşlar. Then I saw Miss. Sonra ben Bayan Wickson'ın yüzü aklıma geldi. Her eyes were red. Yani gözleri kıpkırmızıydı. And she whispered, I didn't want her to die. Ve fısıldayarak onun ölmesini istememiştim diye söylediği aklıma geldi diye söylüyor arkadaşlar. She looked at me and said, ve bana bakarak dedi ki, it's terrible, oldukça korkunç. Someone has murdered Mrs. Blackmore. Birisi Bayan Blackmore'u öldürmüştü. I sat up and put the light on again. Hemen yani yatağımdan çıkıp uyandım. Yani yatağımda oturdum ve ışıkları açtım tekrar. Midnight, gecenin ortasıydı. It was going to be a long night. Uzun bir gece olacaktı. Suddenly, aniden, a picture of Mrs. Blackmore came into my head. Aniden Bayan Blackmore'un yani resmi, yani yüz ifadesi hemen aklıma geldi. It was the evening of her death. Yani o resim, yani o anki resim, yani bu hemşirenin kafasındaki resim, it was the evening of her death. Yani onun öldüğü günün akşamıydı. She was weak and thin. Kendisi zayıf ve inceydi. Yani hastalıktan dolayı böyle çok zayıflamıştı anlamında. I was helping her into the bedroom. Yani banyoda ona yardım etmekteydim. She wanted to brush her teeth. Yani dişlerini fırçalamak istiyordu o gece. She had a nasty taste in her mouth. Ağzında çok kötü bir tat vardı. Then what? Peki öyleyse o neydi? Evet. She finished the toothpaste. Yani diş macununun tümünü bitirmişti. I had to get her some more. Ve ben de ona yani başka bir diş macunu getirmek zorundaydım. It was an unusual type. Yani bu yani garip bir durumdu diye çevireyim arkadaşlar. Her husband usually bought it for her in Hastings. Genellikle mesela onun kocası, yani onun kocası genellikle mesela bu diş macununu, burada demek istediği diş macununu Hastings denilen şehirden kendisine getiriyordu.
I opened my eyes, I opened my eyes, gözlerimi açtım. I got out of bed, yataktan çıktım. And found my uniform. Hemen yani üniformamı, önlüğümü mesela buldum. I put my hand into the apron pocket. Hemen önlüğümün cebine elimi attım. Then I touched something hard and cold. Sonra elim sert ve soğuk bir şeye temas etti. It was the empty toothpaste tube. İşte bu boş olan diş macunu tüpüydü. Of course, elbette, elbette. Böylelikle it had nearly been the perfect murder. Elbette yani bununla birlikte yani bu cinayet oldukça yani mükemmel derecede işlenmiş, mükemmel derecede planlanmış, hemen hemen mükemmel derecede planlanmış bir cinayetti. Mr. Blackmore had made sure that he was away. Çünkü Bay Blackmore arkadaşlar kendisinin uzakta olduğundan emindi. Yani o cinayet gecesi o ölümünden dolayı arkadaşlar o kadının öldüğü gün kendisinin uzakta olduğundan emindi. Far away in Wales. Kendisi uzaklarda Wales'taydı. So no one would ever suspect him. Böylelikle kimse ondan şüphelenmeyecekti. He had put the poison into the toothpaste. Evet, kendisi bakın arkadaşlar, evet yani o diş macunu tüpü içerisine zehiri yerleştirmişti. No one would ever think of that. Kimse bunu hiçbir zaman düşünemeyecekti. His wife will use it every day until it was finished. Yani karısı ta ki bitene kadar onu kullanacaktı. Yani bu diş macunu tüpünü kullanacaktı. And the empty tube. Peki ya bu boş tüp? It will be thrown away. Atılacaktı. Bu boş tüp atılacaktı. So there would never be any evidence. Böylelikle hiçbir kanıt kalmayacaktı. It was a large tube. Oldukça büyük bir tüptü. Yani bu diş macunu tüpü. Enough for several weeks. Yani birkaç hafta yetebilecek dereceye yani hacme sahipti. I turned the top. Hemen kapağını açtım and took it off. Yani çıkardım kapağını. Yes, I could smell the strange sweet smell again. Ve ben de tekrar bu yani tatlı ve garip kokuyu duyabildim. But how did he put the poison into the toothpaste? Peki öyleyse o yani zehri bu diş macunu tüpünün içerisine nasıl yerleştirmişti? Injections probably. Muhtemelen ki enjekte etmiştir. Evet. Enjekte of arsenic deep into the tube. Yani arseniki tüpün dip tarafına mesela yerleştirmiş. Through the opening. Yani ağzından en sona doğru. And what about the cyanure at the bottom? Peki tüpün sonunda bulunan siyanürü nasıl mesela oraya koymuştu? It was a long tube. Oldukça uzun bir tüp. Tüp. Aynı zamanda. Long for most needless. Yani Yani yeterince uzundu. Yani bu kadının mesela ölebileceği süre zarfı için yeterliydi anlamında. I examined the tube very carefully. Yani ben diyor dikkatli bir şekilde bu diş macunu tüpünü inceledim. I was looking for marks on the outside. Hemen diyor yani tüpün dışında bulunan bir takım mesela izler aramaya çalışıyordum. Yes, there were two very small holes in the metal near the end. Hemen hemen tüpün sonlarına doğru iki tane yani delik vardı. Bakın, small holes. Hole delik demek arkadaşlar. I put the tube back in my apron pocket. Hemen tüpü önlüğümün cebine yerleştirdim. It was safe there. Orada güvendeydi. Now I had to wait for the morning. Fakat şu an sabahı beklemek zorundaydım. And the police, ve polisi. I washed my hands carefully and climbed back. Ellerimi dikkatli bir şekilde yıkadım. Climbed back ve into my bed. Hemen tekrar yatağıma geçtim. I tried to go to sleep. Uyumaya çalıştım. But that was impossible. Fakat bu imkansızdı. Every time I closed my eyes, her defasında gözlerimi kapadım. I could see Mrs. Blackmore in her bedroom. Yani her defasında gözleri kapadığımda yani bu cinayete kurban gitmiş olan Bayan Blackmore'u yani banyosundaki görüntüsü aklıma geliyordu diye çeviriyorum arkadaşlar. She was trying to get out every last bit. Yani kendisi o diş macununun en son bölümünü elde etmek için çalışıyordu. Every last bit of the toothpaste. Hemen hemen yani diş macunu içerisinde arkadaşlar kullanabileceği her damlayı diyelim arkadaşlar, her parçasını kullanmaya çalışıyordu. And I could hear Bernard's voice. Ve o arada Bernard'ın sesi aklıma geldi. Do you know, biliyor musun hemşire? She is so mean that she always use up the last little bit of everything. Yani kendisi öyle cimriydi ki yani kullandığı her şeyi yani en sonuna kadar kullanmaya çalışan birisiydi şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Demek oluyor ki yani cinayeti kadın kendi kendine işlemiş, zehri kendi kendine mesela kullanmış şeklinde. Değerli arkadaşlar, bu bölümü de bitiriyoruz. Hope you have enjoyed the reading. Yani okurken yani eğlendiğinizi ümit ediyorum şeklinde bir yazı da burada var. Değerli arkadaşlar, bu metni de bitirdik. Bir sonraki kitapta tekrar görüşmek dileğiyle diyelim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsiniz. Hope you have enjoyed reading diye söyleyeyim. Bir sonraki kitapta buluşalım. Değerli arkadaşlar, bu kitabı mesela okurken izlemeniz gereken noktalardan bir tanesi. Öncelikle kitabın mesela okuma metnini de ben bir dosya olarak mesela ilgili sayfaya yerleştirerek yine tüm bölümleri tek sayfada yani sizin hizmetinize sunmaya çalışacağım ihtiyacınız olan şeyleri bulabilirsem arkadaşlar bu kitabın İngilizce sesini de koymaya çalışayım. Siz ne yapacaksınız? İlk başta mesela bu kitabı kendiniz okuyacaksınız. Yani kendiniz okuduktan sonra en azından bir defa Sonrasında benimle birlikte okuyarak anlamlandırma faaliyeti içerisine gireceksiniz. Ve benim orada size yardımcı olabileceğimi göreceksiniz arkadaşlar. Tabii kitabı anlıyorsak olay bitmiştir. Değerli arkadaşlar, bir sonraki kitapta tekrar buluşmak dileğiyle.